Kerbela çölünde bağrım delindi, ol pirden bir haber.
Değerli belediye başkanlarımız, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli misafirlerimiz ve kıymetli Kısas halkı, on dördüncü Aşure etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Beni ağlattın güzel, derde bağlattın güzel. Beni ağlattın güzel, derde bağlattın güzel. Ele bıraktın güzel, böyle olur mu?
Neredeyiz, neyleriz, nasıl yaşarız?
Sözün sanata dönüştüğü, bağrında birçok aşığın barındığı, aşkın ve sevginin otağı kıymetli Kısaslılar, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, geleneksel on dördüncü Aşure Günü etkinlikleri münasebetiyle sizlerle bir arada bulunmaktan memnuniyet duyuyorum. Bu anlamlı etkinliği düzenleyen ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Aşure bir ve beraber olmanın yanında bir kazanda kaynaşmanın, farklılıkları koruyarak aynı kazanda pişebilmenin beraberliğin simgesidir. Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesiyle birlikte bir diriliş, haksızlığa ve zulme karşı koyan bir diriliş devam etmektedir, devam da edecektir Allah'ın izniyle.
Bu nedenle şehitlerimizi rahmetle bir defa daha anlıyorum. Sevgili canlar, Muharrem ayı matem olmakla beraber içinde barındırdığı aşure günü paylaşmanın ve dayanışmanın perçinlendiği bir gündür. Birçok medeniyetin izlerini ta- taşıyan Şanlıurfalılar olarak tıpkı aşure gibi farklılıklarımızı bir zenginlik gibi görüyoruz. Bunu devam ettirme özelliğine sahip Kısaslı hemşerilerime bir defa daha teşekkür ediyorum. Farklı renklerin, kültürlerin asırlarca aynı çınarın altında huzur ve güven içinde yaşadığı bir coğrafyada sevgi ve barış iklimiyle barışı korumaya da devam edeceğiz.
on dördüncüsünü Kısas'ta düzenlediğimiz aşure etkinliğinde bulunmaktan büyük bir mutluluk ve şeref duyduğumu ifade etmek istiyorum. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ama Ali Rıza Türkmen hocamın da ifade ettiği gibi gençlik bizim geleceğimiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni güçlü kılacak güçlü nesillere ihtiyaç var. Bunu temin edecek olan da bilinçli, şuurlu, tarihini bilen, kültürüne sahip çıkan, değerlerimizi geleceğe taşıyacak şuurlu, bilinçli gençlerimizdir. Kısas'ta bunun en güzel örneğini görmekten, yaşamaktan duyduğum mutluluğu ayrıca ifade etmek istiyor ve bu konuda tarihimizi, kültürümüzü, geleneklerimizi, inancımızı yaşatma konusunda büyük bir gayret sarf eden gençlerimizi de, Kısaslı gençlerimizi de tebrik ediyor, teşekkür ediyorum.
Bizler hep birlikte sizlerle dün de buradaydık, bugün de buradayız. İnşallah yarın da burada olacağız. Biz hep birlikte beraber olacağız. Hemhal olacağız, can olacağız, canlar olacağız inşallah. Kısas bizim için son derece önemli. Kısaslı hemşerilerim bizim için son derece kıymetli. Bizler bunun bilincinde ve farkındayız. Hep birlikte toplanıyoruz, bir araya geliyoruz, hemhal oluyoruz, dertlerimizle dertleşiyoruz, konuklarımız oluyor, misafirlerimiz oluyor. Biz de bundan haz duyuyor ve mutlu oluyoruz. Bugün buraya gelen değerli protokolümüze, ayrıca buraya katkı sunan tüm paydaşlara, Kısaslı gençlerimize ben çok çok teşekkür ediyorum.
Korkarım ki yar eğilmez yollar oy, yollar oy, yollar oy yüzüm.